Değerli izleyicilerimiz merhaba. İşte İşimiz programımızla Bursa'daki turumuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Bursa'da Aktaş Bayrak Otomotiv firmasındayız. Yanımızda da firma sahibi İbrahim Bey var. Birazdan kendisinden sektörle alakalı çok değerli bilgiler öğreneceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz İbrahim Bey. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de güzel Bursa'yı ve sizleri gördük, daha iyi olduk diyelim. Evet değerli izleyiciler, Bursa'da İbrahim Bey'in konuğuyduk. Kendisiyle güzel bir röportaj gerçekleştirdik. İzleyenlerimize de bu işletmeyi mutlaka tavsiye ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşçakalın.